Bakalım.
Minions have spawned.
Motor koydu adam buraya. Level 1'de mi deneyecek acaba? Şey yapıyorlar ya. Yan yana 2 tane 3 tane falan koyuyorlardı karşıma gelenler. Bu niye böyle bir şey yaptı acaba? Bekliyoruz.
Call me cute again.
Level 2'yi de buna vermeyelim. Hoplasaydı 3 tane vururdu Draven bunun kafasına.
Oh, I was born to ruffle feathers.
Sıkıntı yok. Galiba support oynarken Q fulllemiyorlar. Farmlara çok vurmaz diye düşünüyorum.
Move your feet.
Tertemiz trade bu arada. Tertemiz bak. Cillop gibi takas. Şu adama güvensem flashlı milaşlı bir şeyler deneyip kill de bekleyebilirdim.
Dragon Balls does seem to find me.
Ama tanımam etmem yani. Güzel.
Rebellion puts the fire in my blood.
Dövüyor dövüyor. Ve bu tam minyona patlatacakken kafasına kafasına vurmak lazım. 3 olayım da arkaya tüyleri bir göndereyim.
Ever been stabbed by a feather?
Geliyor. Olamadık.
First blood.
Oğlum ne gerek var?
Ionia used to be so nice.
Double kill.
Before humans tamed all that wild excess of magic.
Helal Rengar. Bir adım atıyor gibi gördüm. Ucundan.
It's smaller than the diagram.
Şu an sıkıntı yok. Canını olabildiğince az tutacağım Draven. O daha çok vuruyor tabi.
An enemy has been slain.
They say I don't know when to quit.
Heim bir W sallarsa kill alabiliriz şu an.
That's a weakness.
Yılları var. Şu tüyü unutturalım.
I'll do whatever needs to be done. Twice.
Janna'yı unuttu. Unuttu.
You have slain an enemy.
İşte bu. Güzel. Xayah oynarken tüyleri saklayacağız abi.
Victors are the sole authors of history.
An ally has been slain.
Our
Tüyleri saklayacağız.
Down.
İstenmeyen tüyler misali.
You have slain an enemy.
Birden.
An ally has been slain.
Dur, minyon bitiyor, ölmeyelim.
When I dance, I lead.
Hadi ben gidiyorum Jan'la, görüşürüz. Birden tak çekeceğiz buraya. Hadi base. İyiyiz he bu arada. Ben Heim'i beğendim. Adam iyi oynuyor.
Born to
Şeylerden değil. Tenekelerden değil.
But how much does it cost for me?
Kazma da almak istiyorum ama pot da almam lazım. Şöyle yapalım o zaman.
Our Vastayan essence fades with each passing day.
Ayakkabıyı illa alacağız. Şöyle bir şey yapıp bir minik alt tap. Çok minik. Lane'e koşana kadar. Yani Seraphine'den iyi adam arkadaşlar şimdi.
Nature bends without Give in or break.
Gördünüz onu iki el önce. Seraphine alacağına böyle Heim gelsin. Ben okeyim yani.
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
Pek mantıklı değildi sanki. Yani Rengar'ın dümdüz yürüme olayı pek gerek yoktu sanki.
Quit crying. It's just a feather.
Ama iyi vuruyor. Bayağı iyi vuruyor bizim çocuk.
An enemy has been slain.
Sage my spirit.
Killing spree.
Tertemiz bak. Temiz ya. Dümdüz temiz. Kindred gelecek demin marklamıştı beni.
We Vastaya Are only half of our full glory.
Base abi.
I'm going now. Where? Anywhere not here. That's where.
Bay bay abim.
Do I really need An ally has been slain.
Da bizim çocuğu kestik. <laughs>
Yeah.
Ben gittim yani hani görüşürüz.
So that is her name.
Anladın? Kalanlara başarılar. Benim can niye dolmadı ya? Tamam yeter, yolda dolar.
An enemy has been slain.
Bizim Arrelol. Arrelol kim oğlum? Arrelol bugün o kadar komik bir cevap verdi ki sorduğum soruya videoda. Bak. Şok olacaksınız izlerken.
Talking to people makes me want to stab them.
Yani ben şok oldum. Eray'dan hiç beklemeyeceğim bir cevap geldi yani soruya.
I will rest when our homelands are restored.
Yok yok, evlilik şeyi değil. Yine bir yürüdü bana videoda ama bu başka. Ne yapacağız? Burası olmaz gibi ya. Çok uzatmasak mı buraya?
Fayom Tan Fa.
Ah ulan göründü.
No one will block my path.
Geçirtmiyor he. Darlıyor. Güzel abi.
Party days are my favorite.
Rampage.
Geçmiş olsun.
An enemy has been slain.
Heimerzonger bayıldı. Oğlum flash'ı falan varmış.
Ally has been slain.
Niye atmıyor ki bu adam?
All women desire a con. Like they know what to do with him.
Kuleyi alsak gidecek yerimiz var. Tapa gideriz dümdüz.
Sabotage takes patience and time. And lots of little efforts.
Your team has destroyed a turret.
Garen biz geliyoruz.
Well, I'm bored.
Harbi Draven canlıyı da böyle yenmememiz lazımdı ya.
If this ever takes
Rakipte bir problem var.
If our existence is everyone else's chaos, so be it.
Eyvallah belki biz de iyi oynadık ama rakipte de problemler var arkadaşlar yani onu da diyeyim. Çok böyle olmaması lazım.
Eray'a neyse videoda spoiler vermeyeceğim ama hani öyle bir cevap verdi ki bak.
Our Vastayan essence fades with each passing.
Hiç beklemezdim ya. Hiç beklemezdim yani. Bir Draven videosu görürseniz tamam mı?
An enemy has been slain.
Çok garip bir soru gelecek Eray'a.
Chaos is the preferred state of nature.
Dur oğlum.
Here, not yet.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Rebellion puts the fire in my blood.
Enemy double kill.
This is ambush territory.
Enemy
Oh.
Yani oyunu satıyoruz kanka artık.
triple kill.
Oyuna döndü şu an adam.
An enemy has been slain.
Tek tek öldük. Draven triple attı.
Death was a nice vacation from the tedium, but nothing good can last, I suppose.
İnanılmaz. The hoş geldin. İkinci yayın kutlu olsun. Şimdi ne olacak bakalım. Uğraştıracak bizi bu Draven. Ultisi yok onun.
Down.
Yok, bizim Heim başladı satışlara.
Shut down.
Ya dedim size bak.
Ionians never learn.
Kanoslamış almış.
We Vastaya are only half of our full grown.
Ha, iyi farm yapalım bari, ne yapalım? Çok dalaşamıyoruz yani bu adamla.
See the enemy, know their mind.
Oyunu alırız ya. Oo.
I'll do whatever needs to be done. Just like this.
You have slain an enemy. Double kill.
Oyunu vermeyiz hocam. Rahat olun.
An enemy has been slain.
Lots of people make me want to stab them, so I do.
Unut oğlum. 200 vuralım. Kindred'ın ulti dönmüştür arkadaşlar bu arada.
Your team has destroyed a turret.
I don't speak compromise.
Orianna'yı yalandan gelecek bir Q skoruyla almalıyız. Böyle aşırı alakasız bir yere bir Q bırakalım kulenin içine.
Oh, I was born to ruffle feathers.
Mesela gördünüz mü? Şuraya bıraktığım için flash'e atarken bu da bayıldı.
Tavern brawls just seem to find me.
Görmedi bunu buraya attığım için. Şu içinde kaldı. Gelsin bir daha atacağım. Atamadım, çok gitti. Anladınız siz orayı.
Your team has destroyed a turret.
I know I'm being priced out, but I'll splurge.
Bu da bitti.
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
Canavarız şu an ya. Canavar geliyor. Xayah canavarı. Helal oğlum teneke.
I really hate anyone who's not me.
Ally has been slain.
Tamam, FF.
Has been slain. Enemy double kill.
Compromise.
Bir iyi durumda karşıda Kindred. Kindred basmaz.
An enemy has been slain.
Always on the clock.
Tamam, savaşalım burada. Yapacak bir şey yok. Seni keseceğiz o zaman önce.
So unsatisfying.
<laughs> Uf, kendime tilt oldum he. Kendime tilt oldum şu anda.
This is overpriced, but I must have it. Victors are the sole authors of history.
<laughs> Adam da yazıyor.
Knowledge.
Of. GG easy. Yani.